Hayırdır, uykun mu kaçtı doktor?
Evet, uykum gelmedi bir türlü.
Bir şey mi oldu?
Bu evde hep bir sıkıntı var. Sorman tuhaf. Ama senin bilip bana söylemek istediğin bir şey varsa ben seni dinlerim.
Yok bir şey.
Senin niye uykun kaçtı?
Benim uykumla aram yoktur.
Gülsüm'e mi takıldı kafa?
Takılacak çok şey var da. Öyle yani.
Bolu'ya gidecekler galiba.
Gitsinler.
Sıkıntı yok diyorsun yani.
Baksınlar çaresine. Başlarına dert almışlar ya. Bana mı sordular?
Gülsüm'ün sana ihtiyacı var Ferhat.
Benim de verilecek cevaplara.
Bu mu ya senin hayatın? Sorular cevaplar üzerine mi kurulu? Bu kadar mı yani?
Aynen öyle.
İyi madem. O zaman bana da cevap ver.
Benim veremeyeceğim bir cevap yok doktor. Duydun mu beni? Benim veremeyeceğim bir cevap yok.
Neden arkanı dönüp gidiyorsun o zaman? Seni sevenlere, sevdiklerine arkanı dönmek bu kadar kolay mı Ferhat?
Benim kimseye arkamı döndüğüm falan yok.
Emin misin?
Bak sıkıldım mı soru cevaplardan ha? Tamam mı?
Normal. Çünkü cevapları çok zor. Havaya ateş açmak daha kolay değil mi? Annenle Gülsüm şu anda neden burada değil? Hem de sana en çok ihtiyaçları olduğu zamanda. Bu insanlara sırtını dönmek değil mi? Kaçmak değil mi?
Ben mi dedim onlara? Ben mi dedim tek ayak üstünde 40 tane yalan söyleyin diye? Ben demedim değil mi? İşte o yüzden baksınlar başlarının çaresine. Sen de fazla düşünme, hadi git yat uyu.
Sen de eğer uykun kaçar konuşmak istersen ben buradayım.
Eyvallah.
Ferhat, Bolu'ya gidecekler diyorum. Gitmesinler.
Sen fazla kafana takma bakayım şöyle şeyleri. Bırak kim nereye gidiyorsa gitsin diyorum ya.
Kaçak dövüşüyorsun. Yakışmıyor sana.